Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla yeni bir dersimizde tekrar karşınızdayız. Bugün size çok güzel bir video hazırladık. Baştan hatırlatalım, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz subject ve object pronouns. Yani özne durumundaki zamirler ve nesne durumundaki zamirler. Türkçe'de genellikle böyle bir konu işlenmiyor. Biz burada size bunun nasıl bir şey olduğunu kısaca anlatmaya çalışacağız. Kısa bir videoyla. Evet, ne demektir bu arkadaşlar? Subject pronounslar aktif durumunda olanlar, yani özne durumunda olan zamirlerdir. Yani zamir nedir? Önce onu söyleyelim. İnsanların veya isimlerin yerine kullanılan sözcüklerdir. Mesela Ahmet yerine ne diyoruz? O. Ahmet geldi değil, diyoruz ki o geldi. Buradaki kelime o nedir? Bir zamirdir. Yani pronouns'tur İngilizce'de. Veya we derken we biz demektir İngilizce'de. Hani Ali, Ayşe, Fatma biz 5 kişiyiz diyelim ki. Ne diyoruz? Diyoruz ki we. Yani bu beşimizi kastederek bu bir pronouns'tur arkadaşlar. Bu özne durumunda. Mesela ben okula gittim. Buradaki ben pronouns'tur. Obje durumu veya I go to school dediğimizde bu özne durumundaki bir pronouns'tur. Bir de subject. Bir de object, yani nesne durumunda olan zamirlerimiz vardır. Nedir? Onlar da pasiftirler. Ne gibi? Mesela ben özne durumundadır, beni nesne durumundadır. Mesela ben onu gördüğümde ben aktiftir, onu ise pasiftir. Dolayısıyla onu nesnedir. Ben onu gördüm. O beni gördü dediğim zaman da o aktiftir, ben orada pasif durumdayım. Evet, yani o öznedir, ben nesne durumundayım. Evet, İngilizce'de 7 tane şahıs vardır. Yani Türkçe'de 6 tane, İngilizce'de 7 tane vardır. Bunların aktif olanları, yani subject durumunda olanları nedir? I, you, he, she, it, we ve they. Bunlar aktif durumundadır. Nedir? Ben. Bu hem sen hem siz demektir. Bunu unutmayalım. Erkekler için o, bayanlar için o, insan dışındaki varlıklar için o, biz ve onlar. Evet, bunlar özne durumunda, subject durumunda olanlar. Bir de object durumunda, yani nesne durumunda olanlar var. Nedir onlar? Ben yerine me. Evet, me beni demek veya bana demek veya bende, benden gibi durumlarda me kullanıyoruz. Ben hariç diğer durumlarda beni niteleyen sözcükler me'dir. You, dikkat edin arkadaşlar, değişmiyor. Yani you sözcüğü hem özne olduğunda hem nesne olduğunda aynıdır. Nedir mesela? Diyorsun ki örneğin I love You. Ben seni seviyorum. Peki sen beni seviyorsun nasıl denir? Diyorsun ki you love me. Evet. Buraya dikkat edin arkadaşlar. I love you dediğimde you neydi? Object durumundadır. Yani nesne durumunda, pasif durumdadır. You love me dediğimde sen öznesin, ben nesne durumundayım. Bakınız ben değişti. Yani I, me şeklinde dönüştü ama you aynı kaldı. You aynıdır. Hem özne, hem nesne, hem dolaylı tümleç ne olursa olsun you değişmiyor. Evet. He için him kullanıyoruz. Him demek onu, ona, onda, ondan gibi. She bayanlar için her. Her ile him aynıdır. Bu erkekler için, bu bayanlar için kullanılır. It aynıdır yine you gibi. It de değişmiyor. Mesela it likes it deriz. Yani o onu sevdi. Hem o hem onu aynıdır. Evet, bu da biraz hani zorluklardan bir tanesi belki İngilizce için. İkisi aynıdır. We için us kelimesini kullanıyoruz. Mesela she love us denir. She loves we denmez. We çünkü orada pasif durumdadır. They de nedir? Onlar. Them ise onları onlara. Yani nesne durumundaki they nedir? Them şeklinde kullanılıyor. Evet. Örneklerimiz var birkaç tane. Onlardan herhalde biraz daha konuyu net anlayacağız. Evet. Demişim ki I know you. Demişim ki ben seni tanıyorum. Ben tanıyorum seni. Bakın dikkat edin. You, you. Hem özneyken hem nesneyken. Yani hem aktif durumdayken hem pasif durumdayken iki durumda da you aynıdır. Bahsettim az önce. I know you. She knows him. Evet. Bakınız she, o, seviyor onu dedim. Bakınız. She loves he denmez. Bu çünkü aktiftir. Nesne durumu him'dir. O zaman ne diyeceğiz? She knows him. She knows she, she knows he, she knows I denmez. Evet. You love me. Evet. You love me. Sen beni seviyorsun. Şöyle diyemezsin. You love I diyemeyiz. Evet. He likes, bu biliyorsunuz S takısı gelir geniş zamanda, simple present'ta. She likes it. O ne yapıyor? Onu seviyor. It nasıldı? Dikkat edin. Hem öznesi hem nesnesi aynıdır. İkisinde de it'tir. We met them. Evet. Biz Tanıştık veya tanıdık onları. Met. İkinci hali meet'in. Them. Dikkat edin. Them ne demek? They onlar, them onları. Burada onları. Mesela I gave them dediğim zaman nedir? Ben onlara verdim. Değil mi? I gave them an apple. Ben onlara bir elma verdim. Hem onları, hem onlara, hem onlarda, hem onlardan gibi farklı anlamları katar. Yani özne durumda olmadığı zaman they, them şeklini alır. Diyor ki they aktiftir burada. Özne they met us. Us neydi? We'nin nesne hali us'tır. Yani şöyle diyemeyiz. They met we denmez. Onlar bizi seviyor derken they met us. Çoğu öğrenci bunları karıştırıyor. Bunlar çok önemli. İngilizce'de konuşmak için, cümle yapısı için çok önemli. Bir diğeri arkadaşlar öznemiz it. Yani insan dışındaki bir varlık. Bu hayvan da olabilir. Cansız işte ağaç, bitki de olabilir. Gerçi likes dediğine göre ne olabilir? Bu bir hayvan olması lazım, değil mi? She likes it demişiz. Mesela burada ne diyebilirdik? İşte the monkey likes banana diyebilirdik. Ne yaptık? Bu sefer ama biz isim kullanmadık. Sadece o onları dedik veya o onu dedik. O seviyor onu. Evet. Bu ne olabilir? Bir hayvan olabilir. Bu bir hayvan veya cansız bir şey de olabilir. It likes it. O onu seviyor. Dikkat edin. Hem o hem onu aynı şekilde. Onu, onlara, onları, onlarda, onlardan hepsinde aynıdır. It. Diyor ki give it to me or give it to him. Give ver demek, it onu ver. Nedir? Bu genellikle insan veya hayvan olabilir. İnsan olsaydı ne olurdu? İki şekilde give him diyebilirdik veya ne diyebilirdik? Her diyebilirdik. Give it to him. Onu ona ver. Evet, him nedir? Erkek. Burada dikkat edin, ona. Hem onu şekilde dedim. Mesela I love him dediğimde ben onu seviyorum. Give it to him. Bunu ona ver. Yani Türkçedeki bir onu, ona, onda, ondan gibi haleki almıyor. Sade kalıyor. Him şekliyle kalıyor. Bir tane daha. I love her. Her neydi? Her she'nin nesne hali. Şöyle demeyiz. I love she ya da I love he denmez. I love her. Ben onu seviyorum kız için. She doesn't love me. O ne yapmıyor? Beni sevmiyor. Doesn't love me. Evet. She doesn't love I dediğimiz zaman ne olur? Yanlış olur. She doesn't love Me diyeceğiz. Evet, başka bir örneğimiz. I saw you. Evet. You neydi? Sen. Hem de seni, sana, sende. Hepsinde aynıdır. I saw you. Seni gördüm. Diğerinde diyorum ki you didn't saw me. Sen beni görmedin. Nasıl bir hata var burada? Soralım. Evet, şöyle bir hata var arkadaşlar. Gözünüzden kaçmamıştır inşallah. She didn't see me. Ne demek? Neden? Çünkü did ve not olduğu zaman ne yapıyoruz? Fiilin birinci halini kullanıyoruz. Evet. I saw you. Ben seni gördüm. Sen beni görmedin. Evet, dikkat edin. Hem özne hem nesne durumundayken hem özne durumundayken. İkisinde de you şeklindedir. Evet. Bir başka cümle. He loves she. Evet. Soruyorum. Nasıl bir yanlışlık var? He loves she. Denir mi? Denmez. Ne diyeceğiz? She'nin ikinci halini, nesne halini kullan. She'nin ikinci hali, nesne hali neydi? She loves her olur. Evet. Pardon, he. He loves her. Evet. She'nin nesne hali. Sonra başka bir öznemiz. She likes we. Denir mi? Soruyorum. Size soruyorum. Gözünüzden kaçmadı umarım. Bakalım. She likes we. We biz demekti. Bizin nesne hali neydi? Us. O zaman ne yapacağız? Bunu sileceğiz. She likes us deriz. O bizden hoşlanır. O bizi sever. Evet. I love you. Az önce verdik bu iki örneği. Başka bir örneğimiz. Mary likes I. Nasıl diyebiliriz? Mary likes. Buraya kadar problem yok. Peki I neydi? I mıdır? Hayır. I'ın nesne hali nedir? Evet, duyar gibiyim. Me. Mary likes me. Mary beni sever. Benden hoşlanır. Evet. Başka bir örneğimiz she. Nerede? She burada. Object durumunda, yani özne durumunda. Sorry. Subject durumunda özne. She kissed frog. Evet. Ne diyor? O öptü. Neyi öptü? Kaplumbağayı. Buraya ne yazabiliriz? It yazabiliriz. Evet. Yani köpek anlamında değil, yanlış anlamayın. Buradaki nedir? Onu insan dışındaki bir varlık için veya hayvan için kullanılır. She kissed it. Evet. Bir örneğimiz daha. They dedik arkadaşlar. They neydi? Burada onlar looked us. Doğru mudur? Evet, değil mi? Looked we diyemeyiz. Looked us. Doğru yazdık. Evet, onlar bize baktı. I invite them or they. Hangisi doğru olur?
I invite them. Ben onları davet ederim. Ne olur? They mi them mi? Çünkü bu nesne durumundadır. They, them. O zaman ne yaptık? They'yi sildik. Evet. They looked us. I invited or invite them nedir? Doğru şekildir. Evet arkadaşlar, kısaca ne yaptık? Subject pronouns ve object pronouns'ları işledik. Bu konu belki size basit geldi ama genel itibariyle İngilizce öğrencilerimizin çok takıldığı bir konudur. Biraz öğrenciler karıştırıyor. Yani I kelimesini her yerde kullanıyor veya we kelimesini her yerde kullanıyor. Ben ve beni Türkçe'de nasıl ki farklı şeyse İngilizce'de de öyle. Mesela beni okula gitti diyemezsiniz. Değil mi? Hani ben okula gittim diyorsunuz. Beni okula gitti diyemez. Ne diyebilir? Beni okula götürdü. Yani beni kelimesi nesne durumundadır. Aktif işi yapan değildir. İngilizce'de de böyle şahıslar için nesne durumunda olan ve özne durumunda olan farklı zamirlerimiz var. Pronouns dediğimiz sözcükler var. Bu konu önemli bir konu. Özellikle konuşma, karşılıklı konuşmada çok ihtiyacımız olan bir konudur. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar size hatırlatmak istiyorum. Kanalımıza lütfen abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi lütfen unutmayalım. Peki, teşekkürler. Bye.